Of! Of vay anam vay! Nasıl da şişti ayağım. Yetiş Hacivat yetiş. Yahu nerede kaldı bu Hacı Cavcav? Bir saat oldu. Geldiği falan yok. Arabasının lastiği mi patladı yoksa? Evden çıkarken balkondaki saksı kafasına mı yuvarlandı? Akvaryumundaki balıklar piranaya mı dönüştü? Yoksa bir tencere kuru fasulyenin üstüne kendini uykuda mı buldu? Of anam nasıl da ağrıyor ayağım.
Uuu, kara gözüm, karga burnuyla hacı cavcavını bekleyen iki gözüm. Geldim geldim. Sesimi duyuyor musun? Buradayım şimdi.
Vay vay vay. Hacivat'ın sesi miydi o? Yoksa kediler bana hal hatır sormaya mı geldiler? Varayım şu kediciklerin önüne üç beş ciğercik atayım. Hacivat'a ayırdığım pideyi de atayım. Ee, yemeyenin malını yerler.
Kara gözüm, geldim işte. Bak buradayım. Gelmeyeceğim mi sandın? Demek az kalsın pidemi kedilere veriyordun.
Midendekileri perilere mi yediriyordun?
Periler değil Karagöz, kediler kediler.
Demek delirdiler. Pire bu Hacı Cavcav. Üstüne bir yapıştı mı delirtir tabii adamı. Ee, kimmiş peki deliren? Söylesene Hacı Cavcav, çok merak ettim.
Benim Karagöz, deliren benim. Sonunda delirtirsin sen adamı. Kulaklarını davulculara mı kiraladın iki gözüm? Davul sesinden her şeyi ters anlıyorsun.
Bavulun yerisini sertliğinden mi tanıyorsun? Ne diyorsun Hacı Cavcav? Benim zaten canım sıkkın. Böyle lüzumsuz muhabbetlere katılacak halim mi var? Baksana ayağıma.
Oo, ne oldu senin ayağına? Bir yerden mi düştün? Çok acıyor mu? Nasıl oldu anlat bakalım.
Düştüm tabii Hacı Cavcav. Hem de nasıl düşme. Sabah fırına gitmiştim. Mis gibi ekmek çıtır çıtır. Eve gidince bir güzel sucuklu yumurta, bir bardak tavşan kanı çay, oh diye içime çeke çeke hayaller kurdum. Ama bu güzel hayallerle pis yollarda yürüyebilmek ne mümkün Hacı Cavcav. Kaldırımların üstü panayır gibi. Muz kabuğu, bebek bezi, çitos ambalajları. O güzelim düşlerden burnumu tuta tuta ayrılmak zorunda kaldım. Derken birden...
İyi, ne oldu Karagöz?
Ne olsun Hacivat, ayağıma sert bir şey çarptı.
Sonra da kendimi yerde buldum. Hadi kendim neyse de. Ekmeklere çok üzüldüm be Hacivat. Bir parçacık bile tadına bakamadıydım. Oy oy, ayağımın ağrısı gene başladı.
Vah vah Karagöz'üm. Nasıl yani? Neymiş ki o? Seni düşüren şey neymiş peki?
Düşlerindeki kek nereden çıktı şimdi? Hacı Cavcav, ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Kocaman bir taş küt diye ayağa vurdu geçti bana. Hiç sorma. Vay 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 vay.
Aa, peki sen o koca taşı nasıl görmedin Karagöz'üm?
Neyin kınasını kaşına sürmedin? Anlamadım Hacı Cavcav. Sen gene benle dalga mı geçiyorsun? Ben neyle uğraşıyorum? Sen bana kaşının kınasından bahsediyorsun.
Taş diyorum, taş Karagöz. Önündeki kocaman taşı insan görmez mi?
Fistanına keman kaşlar göz süzmez mi? Bu da nereden çıktı Hacı Cavcav? Öyle bir düştüm ki fistanımı süzen keman kaşları düşünecek halim mi vardı? Koca taşı öyle bir kamufle etmişler ki üzerinde kocaman siyah bir poşet vardı. Yanında bisküvi ambalajları, pet şişeler, neler neler vardı. Şöyle bir serbest vuruş atak şansı bulmuşum. Hadi kaçırmayayım dedim. Der demez hızla ayağımı poşete vurdum. Poşetin gökte süzülmesini beklerken sorma be Hacı Cavcav'ım, kendimi yere doğru süzüldüm.
Tüh tüh Karagöz'üm. Ne yapalım şimdi sana? Ayağın kanadı mı peki? Sargı beziyle pansuman gerekecek şimdi sana.
Karga sözlerime Asuman mı gülecek? Bana bak Hacı Cavcav, kendi kendine bana mı gülüyorsun sen?
Yok be Karagöz'üm. Serbest atak şansını denerken gol diyememene üzüldüm. Keşke etrafta hiç pislik olmasaydı. Yazık oldu ayağına.
Kazık mı bağlayayım ayağıma?
<laughs> Boş ver dediklerimi Karagöz'üm. Kulakları mantar tıpalı özüm. Bak ne diyorum biliyor musun? Yarın kar yağacakmış. İkimiz de poşetleri alıp kızak yapalım. Ama kızak için önce iyileşmen lazım.
Kısrakların leşini de mi toplamak lazım? Leş yoktu orada Hacı Cavcav. Dedim ya sana. Ambalaj poşetleri, meyve kabukları. Hadi sen düş önüme şimdi. Al eline çöp poşetini, kaldırımdaki çöpleri bir güzel temizlemeli. Haydi bize eyvallah.